Merhaba arkadaşlar, ben İlker. Bu videoda Keişan Delaredo'nun Yaşıyoruz Ölmemek İçin adlı şarkısını inceleyeceğim. Biliyorsunuz Keişan'ın Aranan Adam 2 albümündeki en bomba şarkılardan biri, belki de en bombası kendisi. Dilerseniz vakit kaybetmeden şarkıya geçelim.
Yalancı sıfatını görmemek için, normal bir cümlede sövmemek için, sizin gibi kancıkları dövmemek için, sadece yaşıyorum ölmemek için. Yaşıyorum ölmemek için. Yaşıyorum ölmemek için. Yaşıyorum ölmemek için.
Evet, şarkının yine karanlık bir havası olduğunu görüyoruz. Beat Berkay Duman'a ait. Berkay Duman da birçok şarkıda Keişan'la çalışmış bir prodüktör. Onun da Tanerman ya da bir takım bazı prodüktörler gibi karanlık beatler yaptığını görüyoruz, duyuyoruz. Bu şarkıda yine öyle olmuş. Keişan'ın melankolik o karanlık havasını da rahatça burada coşturduğunu görüyoruz bence birazcık da bu beatle birlikte. Güzel bir beat bence. İyi de bir giriş yaptı. Görüntüler de zaten biliyorsunuz bu albümdeki birkaç şarkının videosu yine benzer görüntülerden oluşuyor. Onlar gibi Psycho devam ediyor gene.
Yaşıyorum ölmemek için. Yalancı sıfatını görmemek için, normal bir cümlede sövmemek için, sizin gibi kancıkları dövmemek için, sadece yaşıyorum ölmemek için. Yaşıyorum ölmemek için. Yaşıyorum ölmemek için. Yaşıyorum ölmemek için.
Aynen.
Yaşıyorum ölmemek için. Üstünü giy kalk ver gelemem. Kötü bir götte dantel sevemem. Biz sokakta 8 kişiydik. Birileri bize hiç kartel demeden.
Kartel demeden.
Ne değişecek gün olsa bunlar. 40 deli var bir bok çukurda. Yıkıl.
Bir arkadaş yorumlarda söylemişti. Dediğine göre Keişan albüm için sirk görüntüleri satın almış. Bu da yine öyle görüntülerden birisi muhtemelen. Yani yine birileri, ama buradaki sirk değil de daha böyle bir tiyatro sahnesi gibi. Sözlere bakacak olursak ne diyor? Yalancı sıfatını görmemek için, normal bir cümlede sövmemek için, sizin gibi kancıkları dövmemek için, sadece yaşıyorum ölmemek için. İnsanın yaşama sevincinin minimumda takıldığını gösteren bir dize kendisi. Üstünü giy, kalk ver gelemen, kötü bir götte dantel sevemem. Evet, burada birazcık cinsel fantezilerinin açığa çıktığını görüyoruz kendisinin. Göt ve dantel merakı olduğunu burada anlıyoruz hepimiz. Hangimizin biz sokakta 8 kişiydik. Biz sokakta 8 kişiydik dediği de muhtemelen zamanında 8 ekibiyle iş yaptıkları dönemlere bir atıf. Birileri bize hiç kartel demeden. 40 deli var bir bok çukurda. Yıkılmaz kalenizi fethettik. Niye geri döndü sanıyorsun? Tüm old school Bir süreçten bahsediyor Keişan. Geçmişte 8 kişiydik, kartel değildik ama bir o kadar güçlüydük diyor. Ne değişecek dün olsa bunlar? 40 deli var bir bok çukurda. Burada işte bir deli kuyuya taş atmış, 40 akıllı çıkaramamış gibi bir Ali Cengiz oyunu olabilir burada. Bu Türkçe Rap'in New School'la birlikte biraz da patlaması, yani biraz da değil bayağı onlarla patladı aslında. Yani yeni nesil patlattı rap'i. Keişan da bunu söylüyor ve biliyorsunuz ki old school'lar da geri döndüler. Geri dönmekle kalmadılar. Gençlere ayak uydurmak için onlar gibi müzik yapmaya başladılar. Tabii bu da Keişan'ın, yani New School tiplerin gözünden kaçmadı. Diyor ki öncelikle hip hop böyle daha seksi. Çünkü çok fazla eleştiri alıyor New School'lar. Tamam, old school'lar döndü ama New School'lar da eleştiriye maruz kalmaya devam ediyor hala sonuçta.
Kalenizi fethettik. Niye geri döndü sanıyorum tüm old school'lar. Öncelikle hip hop böyle daha seksi. Fikirlerim kafama bir dank etti. Eline şarap verin, kendine bir park seçsin. Yani siktirin gidin be tek kastettiğim. Bu karanfilin sokağında geceledim. Başarının 50 kombinasyonunu heceledim. Sikiyim tanıştığım onlarca menajeri. Sikiyim gündüzüme karışmayan geceleri.
Geceleri.
Yalancı sıfatını görmemek için, normal bir cümlede sövmemek için, sizin gibi kancıkları dövmemek için, sadece yaşıyorum ölmemek için. Yaşıyorum ölmemek için.
Abi orada bir kadın sandalyeyi ağzına almış, çeviriyor, bir şeyler yapıyor. Bunu nasıl yapıyorsun ya? Bir yandan da tiyatro sahnesi gibi değil, yani sirk gibi. Acaba sirkte böyle bir şey mi yapmışlar? Yani tiyatro sahnesi mi sergiliyorlar sirkte? Anlamadım yani, mevzu çok ilginç. Kadın sandalyeyi ağzına çeviriyor, bir şov yapıyor, bir şeyler yapıyor. Bir yandan iki kişi başka bir şey yapıyor bir pencerenin altından. Garip bir ortam yani. Klipler gerçekten psycho. Evet, devam edelim. Ne diyorlar? Fikirlerim kafama bir dank etti. Eline şarap verin, kendine bir park seçsin. Yani siktirin gidin be tek kastettiğim. Evet, burada yani muhtemelen kendilerine laf atanlara dair bir şey söylüyor. Ellerine şarap verin, buradan uzasınlar diyor. Karanfilin sokağında geceledim. Başarının 50 kombinasyonunu heceledim. Yeni danıştığım önce menajeri, zikin gündüzüme karışmayan geceler. Evet, Karanfilin sokağında geceledim dedi de Ankara Karanfil Sokak. Yani ben de Ankara'da okumuş, 7 yıl yaşamış birisi olarak çok takıldım Karanfil'de. Başarının 50 kombinasyonunu heceledim derken de ne kadar başarılı olduğunu söylüyor aslında ki bunu söylemekte de haklı. Yani bence Aranan Adam albümü Türkçe Trap'te çok ayrı bir yere sahip. Deneysel havası var. Beatler ayrı güzel. Çalıştığı isimler ayrı. Yani gerçekten altyapısıyla, sözleriyle, şusuyla, busuyla canavar gibi albüm. Yaşıyoruz Ölmemek İçin de bence albümün en iyi ilk ya da ikinci şarkısı.
Yaşıyorum ölmemek için. Yaşıyorum ölmemek için.
Yaşıyorum Ölmemek için.
Yaşıyorum ölmemek için.
Yaşıyorum Ölmemek için. Evet, Delaredo gidecek birazdan.
Yeah boy.
Yeah.
Yaşıyoruz ölmemek için ve bu yola baş koyduk dönmemek için. Kazık atan herkese yazıyorum bir kenara, katanayla suratını bölmemek için. Cehennemin dibindeyiz, yanıyoruz müzik için. Bilet alın gelin önlere geçin. Hayat ucuz ama yaşamak değil moruk, kaderimle savaşıyorum baskıyı önlemek için.
Gördüğünüz gibi Delaredo da şarkının karanlık havasına uygun bir şekilde giriş yaptı. Yine o mekanın konsomatrisi şarkısındaki sert tavrı görüyorum ben burada. Bir de tabi Delaredo'nun dikkat ettiyseniz böyle iki sesi var. Yani ses üzerine ses kaydetmiş. İki ses birden söylüyor şarkıyı. Dediğim gibi karanlık havasına bayağı uygun. Sözleri de bomba. Yaşıyoruz ölmemek için ve bu yola baş koyduk dönmemek için. Kazık atan herkesi yazıyorum bir kenara, katanayla suratını bölmemek için. Cehennemin dibindeyiz, yanıyoruz müzik için, bilet salın gelin önlere geçin. Hayat ucuz ama yaşamak değil moruk. Kaderimle savaşıyorum baskıyı önlemek için. Delaredo'nun aslında ne kadar eğlenceli sözler yazabildiğini biliyoruz Air Force Jordan şarkısından. Onunla birlikte yaptılar ve müziği de Delaredo'ya ait o şarkının. Burada da ne kadar karanlık, ne kadar derin, buhranlı şeyler yazabildiğini görüyoruz. Bu şarkının bombası bence şurasıdır. İstiyorsan bana bak gör, çabaladım yeterince bu cesedi görmemen için. Hatta istiyorsan taramak gel, makineli boş dostum adam aktör. Yani burada kendi karanlık yönünden bahsediyor. Kendi karanlık yönünü ne kadar göstermemeye çalışsa da bunu görmek istiyorsanız artık gelin görün diyor kendisi. Yani genelde etrafında sağda solda iddialı bir şekilde konuşan ama bu iddiasının altını dolduramayan insanlara söylüyor. Makineli boş dostum adam aktör. Yani sallıyor ama makine boş.
İstiyorsan bana bak gör, çabaladım yeterince bu cesedi görmemen için.
Görmemen için.
Kata istiyorsa taramak gör, makinalı boş dostum adam aktör. Geçmişini geleceğini dostunun biri alıp gider tüm gerçek hislerini. Geceleri gelip duran histeriler gibi komik değil sikiyim lan esprini. Bana mari sar, bana mari gönder hayatımın en doğru aspirini. Sizin gibi piyasaya oynamaz delaredo ara ara kışı bölen yaz gibidir. Öyle olmaz, birileri söylemeli sana. Kafaları değiştirin öyle gelin bana. Ya da gidin az ileride top tepin.
Bok nasıl burnunda bir şeyleri taşır ya. Bu kadın da öyle şeyler yapıyor yani. Geçmişini geleceğini dostunun biri alıp gider tüm gerçek hislerini. Geceleri gelip duran histeriler gibi. Evet, burada insanların gece basan düşünceler, histeriler, ateşli bir hastalık geçirirken ki üzerine çullanan sanrılar. Bu havadan bahsediyor. Komik değil, sikeyim lan esprini diyor kendisi tabii sonrasında. Bana mari sar, bana mari gönder hayatımın en doğru aspirini. Bu da kıyak bir laf. Sizin gibi piyasaya oynamaz Delaredo. Ara sıra kışı bölen yaz gibidir. Öyle olmaz, birileri söylemeli sana. Kafaları değiştirin öyle gelin bana. Artık müzikle uğraşıyorsanız eğer, bu işlerle ciddi ciddi ilgileniyorsanız bu kafayı değiştirin. Biraz daha geniş düşünün, büyük düşünün diyor yaptığınız işi sergilerken, o işi yaparken. Çünkü şöyle bir şey var, insanlar bir takım şeylerle uğraşırken çok küçük şeylere takılabiliyorlar ya da bir takım işlerle uğraşan insanları takip edenler çok küçük şeylere takılıp bu insanları karalayabiliyor ya da çok kolay laf edebiliyorlar. Hani bence burada birazcık öyle bir şey söylüyor Delaredo. Hani ya da az gidin ileride top tepin ya da gidin az ileride top tepin Dizesi de bana Ceza'nın Rapstar şarkısını anımsattı. Orada bu ses de bence git de top sektir diyor kendisi. Size göre yerin altı çok çetin. Delaredo geri döndü. Rhyme elin kiri diyor. Yani yeraltı çetin ama Delarado'nun elinin kiridir diyor Rhyme. Burada elinin kiri dediği Rhyme'ı birazcık bir silah, bir alet, savaş aleti, işte kesici bir alet olarak da düşünebilirsiniz. Bir falçata falan filan gibi şeyler olarak düşünebilirsiniz.
Bize göre yerin altı çok çetin. Geri döndür elin kiri. İçinizi dökün rapi mahvedip gidin. İşin olur asmınla muhabbetin dibi. Çıkarını siktiğimin aferin aferin aferin. Değişir mi mabedin yeri? Dönüp dolaşıp yine gelir hepsi geri. Kapı olur duvar itin suratına kapanır. Hepinize sikim ama affedin beni.
Yalancı sıfatını görmemek için, normal bir cümlede sövmemek için, sizin gibi kancıkları dövmemek için, sadece yaşıyorum ölmemek için.
Sadece yaşıyorum ölmemek için.
Yaşıyorum ölmemek için. Yaşıyorum ölmemek için.
Yaşıyorum ölmemek. Gayet seviyorum dediğim gibi bu şarkıyı. Yani sözlere baktığımızda da bunu görüyoruz. Genel olarak şarkıya karanlık bir hava hakim. İkisi de melankoli dışında karanlık bir hava yaratmışlar. Ve iddialı sözler var ikisinde de. Delarado'yu zaten az önce söyledik. Piyasaya bu kafayı değiştirin sonra gelin bana diyor. Keişan da başarının 50 kombinasyonunu heceledim diyor. Yani dediğim gibi önemli olan iddianın altını doldurmak. İddianın altını dolduruyorsanız eğer istediğiniz gibi konuşabilirsiniz.
Yaşıyorum ölmemek için. Yaşıyorum ölmemek için. Yalancı sıfatını görmemek için. Normal bir cümlede sövmemek için. Sizin gibi kancıkları dövmemek için. Sadece yaşıyorum ölmemek için. Yaşıyorum ölmemek için. Yaşıyorum ölmemek için. Yaşıyorum ölmemek için. Yaşıyorum ölmemek için.
Klibin sonu da çok psycho. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.